yirmi beş Ağustos'u yirmi altı Ağustos'a bağlayan gece Atatürk ve komutanlar Akşehir'den buraya geliyorlar. Burada akşam vakti yukarıdaki karargah odasında taarruzun son planlarını yapıyorlar, hazırlıklarını yapıyorlar. Gece de buradan Kocatepe'ye çıkıyorlar. O yüzden her sene yirmi beş Ağustos'ta da yirmi beş Ağustos'u yirmi altı Ağustos'a bağlayan e, akşamda gecede burada e, Cumhurbaşkanı Yardımcımız, devlet erkanımız, ordudan komutanlarımız, dışarıdan, şehir dışından yaklaşık yirmi bine yakın insan buraya geliyor. Burayı ziyaret ediyor. Daha sonra buradan hep beraber onlarla beraber Kocatepe'ye yürüyoruz. Yaklaşık on üç on dört kilometre. O yüzden Afyon için, Büyük Taarruz için aslında tarihi önemi olan bir yer. Bu görseli gösterdiğimiz anda uygulama bize anlatıyor.
Büyük Taarruz Karargahı mutfak bölümündesiniz. O dönemde konakta yaşayanlar için yemekler bu mutfakta hazırlanıyordu. Günümüzde ise kullanıldığı dönemin mutfak gereçleri olan tencere, elek, gözer, şinik, haşhaş taşı, kazan, güğüm, semaver gibi eşyalar burada sergilenmektedir.
Bu görseli okuttukları zaman da o zamanki savaş görüntülerini izliyorlar.
Evet.
Burası konağın yatak odası. Atatürk'ün şu karyolada istirahat ettiği, dinlendiği bu orijinal karyola. Burada şu odada, çünkü burası taarruz odası, karargah odası, Büyük Taarruz Karargah Odası. Burada toplantılar yapılıyor. Daha sonra birkaç saat Atatürk bu odada istirahat edip buradan Kocatepe'ye geçiliyor. Burada da yine fotoğraf çekim alanları var. Karargah odasını şimdi uygulamada demin bahsettiğim buraya özel çalıştırdık. Diğer odalardan hariç ayrı olarak uygulamamızda karargah odası diye bir bölüm var. Oraya bastığımız zaman odanın içerisini tarıyor. Kapısından giriyoruz. yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki.
Tarihimizin en kıymetli anlarından birine şahit olmaya Hacı Veli Konağı'nda dönemin Büyük Taarruz Karargahı'ndasınız.
Şöyle odanın içine bakabilirsiniz.
Zaferlerle dolu tarihimizin Büyük Taarruz'a çok yakın olan önemli bir anındasınız. Herkes onu Ankara'da bir çay partisinde sanıyor.
Masadaki evraklara kadar bakabiliyorsunuz.
Başkomutan Mustafa Kemal Paşa ise burada.
Ne var ne yok diye.
Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa ve Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa. Büyük Taarruz planını son kez gözden geçiriyor. Planlar yapıldı. Hazırlıklar tamamlandı. Bir milletin yeniden dirileceği o an yakın.
Böyle bir çalışma yaptık karargah. Burada da bir radyomuz var mesela. Bu radyoya da uygulamadan telefonu tuttuğunuz zaman Afyon Türküleri telefonunuzda çalıyor. Değiştirebiliyorsunuz. Marşlar da koymuşlar. Böyle değiştirebiliyorsunuz.
Gece vakti bir yolculuk, gece yolculuğu. Şurada yanında küçük halleri de var. Bunu da tutabiliyoruz.
Ankara'ya ulaşan silah ve cephane Akşehir, Bolvadin ve Çay üzerinden Afyon'un güneyine yani Şuhut'a aktarılıyordu.
Irak, Hicaz, Yemen. O yüzden zemini biraz böyle sarımsı, sıcak hissettiriyor. Şurası da soğuk cepheleri anlatılan zemini, o yüzden mermer döşeli. O hissiyatı yaşatsın diye buna da dikkat edilmiş yapılırken. Burası o yüzden sıcak cepheleri de anlatan hem de sıcak bir ambiyans versin diye böyle yapılmış. Şu Kur'an-ı Kerim Kutul Amare Savaşı'nda yaralanan bir askerimize ait. Bu da Balkan Savaşları'nda Şuhutlu şehidimiz Veysel Eroğlu Bakanımızın öz dedesidir. Balkan Savaşı şehididir. Burası da İstiklal Madalyası sahibi Şuhutlular. Toplam yüz elli dokuz tane İstiklal Madalyası almış Şuhutlular var. Burası Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ndeki şehitlerimiz. Aynı şekilde yine savaşlardan kalma işte mermiler var, şarapnel parçaları var, cephelerden gelen topraklar var. Sakarya Meydan Muharebesi şehitlerimiz, Kütahya Eskişehir Muharebeleri şehitlerimiz, Büyük Taarruz şehitlerimiz. Burası işte Kore Savaşı'nda, Kıbrıs Barış Harekatı'nda mücadele etmiş, şehit olmuş, gazi olmuş Şuhutlularımızın künyeleri. Buradakiler Kıbrıs gazilerimiz. Şu an büyük bir kısmı hayattalar, yaşıyorlar. Görüşüyoruz hepsiyle. Şu belgeler de bin yedi yüz yirmi dörtten başlayarak bu zamanlara kadar gelen Osmanlı Devlet Arşivlerinden çıkmış, Cumhurbaşkanlığından alınmış Şuhut'la ilgili belgeler. yirmi beş Ağustos'u yirmi altı Ağustos'a bağlayan gece yapılan zafer yürüyüşünü gösteren Zafer Yolu güzergahı. Şuhut Büyük Taarruz Karargah Evi az önce gittiğimiz oradan başlıyor. Çakırözü köyümüzden Kocatepe'ye kadar giden bir yol.